Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bu saatte mi video çekiyorsun diyeceksiniz. Evet, bu saatte çekiyorum çünkü ben bir deliyim. De, deliyim. Neyse. Hmm. Şimdi bugün tek renk mor yapacağız. Tek renk mor. Ee, ilk önce ne oldu? Merabotor. Merabotor. O ne merabotor? Yani şimdi sana bunu mu vereyim? Abim. Neyse biz tek renk mor yapalım. <clears throat> Kız foto çekiniyor. Şimdi ilk öncelikle yüzüm yüzde bir morluk yok arka. Ha, bu var. Bu gözlüğüm kalsın. Bu mor zaten. Şimdi e, mor bir saça ihtiyacım var. Mor saç, mor saç. Bu ne? Abi mor saç. Neyse biz şu saçımda kalayım ben en iyisi. Sonra ben bunu boyatırım. Bunu boyatırım. Hı. Şu anda bu üstümüzde dursun. Başka mor yok mu? Bu var. Bir de bu var. Ama bu erkek şeyi. Kıyafeti. Başka neler var? Mesela bu var. Bu var. Aa, çok güzelmiş. <gasps> O M G. Neyse ben şimdi bunu takayım. Altın olarak mor beleşe bu var mor olarak. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsanız kim mor seviyor sevmiyor. Ee, ona göre şey yaparız. Kaç bin lira tuttu? altı bin lira, tamam. Bu ne? Bu daha güzel aslında. Bu daha mı güzeldi? Bu da var. Ama yakışmadı ki bana ya. Bence şu daha güzeldi. Bunu takalım. Kulaklık olarak mor bu var. Eldiven olarak var mı? Bu var. Kaç bin lira tuttu? sekiz bin lira. Tamam, güzel. Mor olarak ayakkabımız sanırım heh, burada. Başka bir şeyler var mı? Bir de bu var. Mor mor başka var mı? Mor olarak bu var ama benim altı elmasım var. Niye? Neyse mor olarak bunu, bunu kullanacağız. Mor gözlük takmamıza gerek yok. Bu da varmış ama ben bunu daha çok seviyorum. Kaç bin lira? Bin lira. Arkadaşlar bence eldiven takmayalım. Ama eldiven çok güzel oldu ya. Şu başımızdakini mi çıkarsak? Bakın bu da varmış. Neyse biz şapka falan takmayalım. Kulaklık dursun. Kulaklık dursun. Emzik olarak ha bu var. Ama ben takmayacağım bundan. Bir de bu var. Tamam abi uydu uydu tamam çok güzel. Verdik sekiz bin liramızı. Şimdi tek renk mor olarak zaten bizim de mora gidiyor. Ayıcık. Ayıcık nerede lan? Ha. Nora'yı çıkaracağım ben. Nora. Hı. Şurada bir seviye olan Nora'mız var. Tamam şimdi bunları böyle birleştir birleştireceğim şimdi. Hı?
Allah geliştirmiyor. Biz mor ayıcımızı çıkaralım. Bakayım şöyle yine. Şunu koyalım. Şimdi biz mor ayıcımızı çıkaralım. Buradan. Paylaşım çekeceğim de. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Neden pek isterim? Neyse. Kuaföre gidelim. Aa arkadaşlar şansımıza bakın. Kuaförde mor çıktı. Elini yukarıdan bırakacağım bu arada. Çok güzel oldu. Niye? Onu abi. Ha bu oldu bak. Bu oldu abi. Bu ya. Bu da mor. Ama bu mor daha çok yakıştı. Tamam tek renk mor. Ama şu eldivenler pembe gibi neyse. Ee, şimdi evimizi de gidip mor yapalım. Evimize gidip mor yapalım. Evimin içini yapmayacağım bu arada. E, evimin dışını yapacağım. Geldik. Şimdi şöyle. Hı. Evim dışı. Ay dur. Tamam. Ama çatısı olmadı gibi. Çatısı neden olmuyor? He, böyle oluyor. Tamam. Evimizin içini de mor yapalım o zaman. Bayağı bir paramız gidecek ama. Neyse. Orada bir şey mi yokmuş ya? Ee, ne yapacağız? Neyse yer yapmayayım. Duvar yapayım. Hı. Şurayı yapmayacağım. Burayı yapacağım. Satın al. Tamam. Evimizin içini de mor yaptık. Tek renk mor da takipçilerime birlikte gideyim. Takipçilerim kimler varmış? Nese. Neşe'nin yanına gidiyoruz şimdi. Neredesin Neşe? Neşe'yi bulana kadar şimdi ben Neşe'yi bulacağım. Arkadaşlar Neşe'yi bulamadım. Şimdi bir şeyler yapacağız. Yemek falan yiyeceğiz işte. Pizza yiyelim. Ama pizza şey ya. Neyse. Hmm. İlk önce pizza görevimizi yapalım. Ya abi şaka mısınız ya? Pizza görevinden çıkıyorum arkadaşlar. Kombinim bozuldu. Neyse biz direkt pizza yiyelim. Şuradan pizza alalım.
Nom nom. Abi hiç vallahi belirgin olmuyor desem inanır mıydınız? Hiç belirgin oluyor. Bu ne? Abim yerde yıldız mı olur? Şaka mı? Neyse. Yerde yıldız olmaz arkadaşlar. Yerde yıldız olmaz. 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 Bir tane de şu mor kutudan açalım. Bana şu yatak çıksın. Yatak. Yatak çıksın bana. Neyse, Hakmat'ın şeyi çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bay bay.